Gençler merhaba. Bu videoda odyoloji bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Önce iş tanımıyla başlayalım.
Odyoloji bölümü eğitim ve bilgileri kapsamında işitme ve denge bozukluklarını belirleyen, rehabilitasyon kapsamında uygun işitme cihazı, koklear implant, yardımcı dinleme cihazlarını uygulayan, bunların takibini üstlenerek gerekli durumlarda özellikle bebek ve çocuklarda işitsel eğitim yaklaşımları ile bireylerin rehabilitasyonunu gerçekleştiren, odyologları yetiştiren bir lisans bölümüdür.
Evet.
Eğitim süresi dört yıldır. Sayısal puan türüyle öğrenci alımı gerçekleştirmektir, gerçekleştirmektedir ve tercih için taban puan yüz seksendir.
Evet, iş olanaklarına bakalım.
Devlet hastaneleri, işitme cihazı üretim merkezleri, kulak burun boğaz dal araştırma merkezleri, özel klinikler, özel hastaneler, üniversite hastaneleri ve üniversiteler diyebiliriz. Ee, evet hocam, bir de şu kısmı okumak istiyorum, o yüzden almıştım orayı. Bu alanda da odyologlar işitme engelliler öğretmenleriyle birlikte zorunlu bulunması gereken meslek elemanıdır. Özel sektörde işitme cihazı firmalarında sorumlu müdür pozisyonunda ve ayrıca dışarıdan hastanelere hizmet veren koklear implant firmalarında da görev alabilmektedir. Kendilerine ait özel odyoloji merkezleri de açabilirler.
Güzel.
Evet, K P S S'ye baktığımızda son beş yılda toplam iki yüz yetmiş beş kişilik kontenjan verilmiş, atama taban puanının seksen dört olduğunu görüyoruz.
Evet.
Üniversite puanlarına baktığımızda en yüksek puan ile alan üniversite Hacettepe Üniversitesi dört yüz yirmi yedi puan yetmiş dört bin sıralama olmuş. En düşük puan ile alan Devlet Üniversitesi Trakya Üniversitesi üç yüz dört puan iki yüz kırk iki bin sıralama. Hocam son bir şey daha söyleyeceğim. E, odyoloji bölümüne iki yıllık, odyometri bölümünden de dikey geçişle geçiş hakkı tanınıyor. Bir de bu hak var.
Tamam. Aslında bölüm için hep sen konuşsaydın yeri vardı.
<laughs>
Şimdi benden ne istiyorsun? Bu bölüm için yorum yapmamı istiyorsun.
Hı hı.
Şimdi ben şöyle bir yorum yapayım. Yani bölüm aslına bakarsanız sekiz on sene öncesinde ben böyle bir video çekmiş olsaydım direkt öveceğim, tabii şiddetle tavsiye edeceğim bölümlerden biri olurdu.
Şiddetle tavsiye edeceğim.
Şimdilerde o kadar da tavsiye etmiyorum. Neden? Ya arkadaş e, dediğim gibi bizde işin cılkını çıkarmak konusunda üstümüze yok. Bu bölüm de çok fazla üniversitede yer alan bir bölüm haline geldi. E, ve çok fazla mezun var. E, yani bir de şöyle oluyor, yani son on seneye baktığın zaman, yani geçmiş dönemlere baktığın zaman, şimdi başlangıçta yani atıyorum iki bin on ikilerden bahsedelim, on birlerden bahsedelim. O dönemde üniversitelerde açılmaya başladı fazlaca bu bölüm. Ondan sonra o bölümden mezun olan arkadaşlar son işte beş altı yıldır mezun kişi olaraktan piyasaya dayılmış durumdalar. Şimdi Bu sebepten dolayı e, yani yeni bir bölüm, son dönemlerin yeni bir bölümü, son on beş yirmi yılın son yeni bir bölümü olup e, ihtiyaç olan kadrolar dolduktan sonra bundan sonra mezun olacak öğrencilerin e, ne diyelim sıra beklemesi lazım.
Bir de şimdi girecekler, dört yıl sonra mezun olacaklar yani onu da düşünüyorsun.
Yani onu da söyleyeyim, öyle bir birikmişlik olacak e, mezun sayısı. Bir de alan hani işitmeyle ilgili alan olduğu için o alan da sınırlı aslına bakarsanız.
Evet, çok geniş değil.
Yani çok geniş değil. İşte onda bir sıkıntı var. Hani ben sağlık bölümleri içerisinde deminden bir bölüm tanıtmıştık.
Değil mi?
Ee, söyle.
Perfüzyon.
Ha, mesela o bölümle bu bölümü kıyasla aynı puan skalasında diyelim aralığında açık ara perfüzyon derim.
Mesela şu, evet hemen hemen evet. Perfüzyon.
Odyoloji değil de perfüzyon derim. Yani ne demek istediğimi anlatabildim umarım. Çok fazla yorum yapmayacağım. Kimsenin de e, ne diyelim yüz seksen derece fikriyatını değiştirmek istemem. Bana sorarsan misal işte evet yani yeterince doymuş bir bölüm olarak mezuniyetinden sonra e, biraz uğraşırsın kendi alanında devlete yerleşmek ya da özel sektöre yerleşmek anlamında diyeyim.
Şişmiş bir bölüm biraz. İçin. Evet. Teşekkürler hocam. Gençler tercih danışmanlığı ve eğitim koçluğu desteği almak isterseniz açıklama mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.